Rüknü't dünya ve din Kılıç Arslan, Ala dünya ve din Keykubat bin Keyhüsrev. Yani.
Burası Dar-ül Mülk Sergi Sarayı olarak geçer. Bu isim Konya'nın ünvanlarından bir tanesi olduğu için buraya uygun görülmüştür. Çünkü sergimizin tamamı Selçuklu dönemiyle alakalı bir sergidir. İki ayrı sergimiz var. Bir tanesi Türkiye Selçukluları Hanedan Türbesi'ndeki naaşların tanzimi projesiyle yapılmış olan silikon heykeller. Yani sultanlarımızın neredeyse bilimsel çalışmalarla birebir aynısının yapıldığı bir sergimiz var. Adeta hani ayağa kaldırılmış gibi düşünebilirsiniz. Güzel bir sergi. Ve biz aynı zamanda sultanlarla onların darp ettirmiş oldukları paraları da buluşturduk. Toplamda 2764 tane orijinal sikke bulunmakta burada. Her biri tek örnek, hiçbiri birbirini tekrar etmiyor. Sikkelerin nerede ne zaman darp edildiğini, üzerindeki yazıları ve anlamları, varsa bir figür açıklamasıyla birlikte ağırlığı, çapı gibi bilgileri de tüm detayıyla görebiliyorlar. Şimdi buradaki sergimizde bu sikkeler bize aynı zamanda devletin sosyoekonomik durumunu, nerelere hükmettiğini, sınırlarını ve ticaret ağını, aynı zamanda darphanelerin nerede olduğunu da gösteriyor. Günümüze kalabilen bir darphane yok ama 50'ye yakın darphane olduğunu biz paralardan öğreniyoruz. Aynı zamanda bu paralar bizim için birer tarihi eser, aynı zamanda da sanat eserleri. Çünkü çok güzel figürlü paralar da bulunmakta. Mesela 2. Kılıç Arslan'ın meliklerinin de paraları bulunmakta. Tahta çıktıkları için değil, onlar melik, birer vali olarak düşünün, şehir valileri. Onların da paraları var. Özellikle onların paraları figürlüdür. Atlı süvari paralar, atlı süvarilerin pars avlarkenki figürleri. İlk para darbe ettiren sultanımız Mesut olduğu için en eski paralar neredeyse 900 yıllık onda bulunmakta. Hepsi bakırdır. Birim olarak ağırlıklı olarak gümüşü kullanıyorlar. Dinar, dirhem ve fels olarak geçiyor. Altın, gümüş ve bakır. Altın ve gümüşler 2. Kılıç Arslan'dan itibaren darp edilmeye başlanıyor. Ama bu koleksiyonda biz Alaaddin Keykubat'la görmeye başlıyoruz.
Ama en güzel altın parça burada 2. İzzettin Keykavus'tadır. Üzerinde Dar-ül Mülk Ko yazar. Aynı zamanda Konya'nın kısaltılmış halidir bu. Önemlidir Konya'nın ünvanı olduğu için. Aynı zamanda haritamızda da darphanelerin yerlerini görebilirler.